Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert. Ee, biliyorsunuz Civil War yaklaşıyor ve Cuma günü vizyona girecek. Zahiri Çizgi Roman dükkanında buna özel kutular çıkardı, satışa sundu. Ben de bunlardan birini aldım. Şöyle göstereyim. Civil War bir numaralı kutuyu aldım. Neden bir? Önce şunu dile getireyim. Kutuyu açtım, dayanamadım, açtım. Açmayacaktım ama dayanamadım. Ve bu kutular şöyleydi. dört fasikül artı bir figür veya beş tane fasikül çıkıyordu. Ben figürlü istiyordum ama göreceğiz şimdi. Heh, şimdi anlatayım neden bir. Şimdi ben dedim ben Spider-Man hayranıyım. Ee, dedim ki en çok öne çıkarılan kahraman Spider-Man fragmanlardaki. Ben de dedim bir numaralı kutuda Spider-Man vardır. Ve bakalım ne çıkacak. Yine korumalı şeyler. Bunları kenara alalım. Kutuyu açmamla zaten bir coştum böyle. Şok oldum. Hiç figür çıkmadı diye üzülüyordum ama kutuyu sallayınca anlaşılıyordu. Neyse geçelim. Şimdiki dört adet J B C'nin çıkarmış olduğu kitap ayraçları. Batman versus. Superman. Bunlar şöyle. Bir tane Spider-Man versus. Doktor Octopus'un koleksiyonluk kartı gibi bir şey. Şöyle hikaye gibi bir şey diyor. Okurum. Bunu da şöyle kenara alalım. Ve evet. Bakın çok güzel. Spider-Man ve Doktor Octopus'un tahminimce sadece ikisinin kapıştığı beş sayılık bir seri. Ve kapaktaki Spider-Man filmdeki Spider-Man kostümünün aynısı bence. Yani çok ufak farklılıklar var ama çok benziyor gözleri falan. Neyse. Bunun birinci sayısı first print. Yine şöyle göstereyim. İkinci sayısı. Bu da şöyle first print. Şöyle koyalım. Üçüncü sayısı.
Kapaklar çok hoşuma gitti. Bu da first print. Hemen çeviriyoruz. Dördüncü sayısı. beş of dört. dört of beş. Gördüğünüz gibi hepsi first print ve comic Care ile birlikte geldi ve serinin son sayısı beş of beş. Beşinci sayı ilk baskı. Ben çok mutlu oldum. beş tane fasikül çıktı. Bir yanında figür de olsaymış tadına yenmezmiş ama olsun. Hiç çıkmamasından iyidir. Ben Spiderman istiyorum zaten. Ee, şöyle bir tekrar bir göstereyim. Şöyle bir set. Ben beğendim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gitmeden bir şey daha söyleyeyim. Zahiri çizgi roman dükkanına nereden ulaşacağınızı bilmiyorsanız şuradan ulaşabilirsiniz. Şuraya link koydum. Ya da videonun altına da koymuş olabilirim. Videomu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.